Şu anda Mevlevi Camii'nin bahçesinde yer alan derviş odalarına bakıyoruz. Postnişin odası, posta oturan post sahibi demektir.
Hocam hoş geldiniz.
Mevlevihane'de en üst mertebedir. Post Hazreti İbrahim'in kurban hadisesini hatırlatır. Şimdi de hücrenişin. Kendisini Mevlevihane'nin hizmetine adamış derviş kendisine ait hücre isminde odası vardır. Mevlevihane'yi kendine adamış dervişin odası olarak tanımlayabiliriz. Burada semazen ve neyzen odası örneğini görüyoruz. Burada da Mesnevihan. Mesnevi'yi okuyup yorumlayan şahıslara veriliyor Mesnevihan ismi. Mesnevi, Hazreti Mevlana'nın en önemli yazılı eserlerindendir. Hatta da güzel yazı yazan sanatkar manasına geliyor. Osmanlı döneminde Mevlevihanelerde çok önemli hattatlar ve bestekarlar yetiştirmişlerdir. Ve burada da Destina Hatun ve Güneş Hatun modelini görüyoruz. 17. yüzyılda Mevlevihane'de idarecilik yapan Bayan Çelebilere verilen isim.